Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Saatlerimizi 3 yaptık. Şimdi dükkandan çıktım, BİM'e doğru gidiyorum. Bugün aktüel günü. Sabah uğrayabilseydim iyi olurdu ama ip geliyor ya bugün BİM'e, İp alacağım. Yün ip için daha erken ama işte lazım oluyor. İp alacağım. Öyle biraz da aktüellere bakarız sizinle beraber. Çok kalabalık değilse eğer. Gidiyoruz bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Biz şükürler olsun iyiyiz. Gidelim bakalım. Bugün de hava yağışlı gösteriyor ama kapalı mı açık mı belli değil. Bayağı bir güneş var, nem var. Bir yandan bulutlar geliyor. Geldik. Neler geliyormuş? Bakın şu. Şu iplerden alacağım. Üçlü. Şu rengi güzel gibi ama bakalım bulabileceğiz mi? İpler bunlar mı ki sadece? Bunlar değil ya. Bakalım biraz şöyle bakınalım da. Kavanozlar kavanozlar. Bir kilolukları 19,5. Ben eğer kışlık sos yaparsam şayet ya şu boy alacağım 14,5 425 cc ya da 600 cc'lik alırım şöyle. Ama hem muhtemelen şundan alırım. Ne gelmiş? Kare kahvaltılık bölme 149 lira. Şöyle plastik güzel olmuyor ya, koku yapıyor. Bu neymiş? Askılı çöp kovası 5 litre. 139 lira arkadaşlar. Pratik yumurtalık 109 lira. Sürahi 1400 cc 129 lira. Güzelmiş var ama sürahi. Derin organizer 59 lira. Krep tavası Tefal'in gelmiş bak. 25 santim 650 lira. Bu ne? Dondurma tatlı kasesi 89 lira. Üçlü. Askılar gelmiş. Bugün benim aldığım askılardan. Onlu askı seti 50 lira. Ben de bu fiyata almıştım. Şöyle. Tişört asmaya güzel oluyor bunlar. Kalın bir şey asılmaz da.
Neymiş bu? Wok tava mı? 700 lira. Şöyle büyük. Başka? Şu arka tarafa bir bakalım. Okul şeyleri var burada. Allah, ben ipleri bulamadım kız. Bunlar geçen gün de vardı. Şöyle yeşil çay falan içmeye bunlar iyi oluyor. Çay süzgeci. Makas gelmiş. Makasa ihtiyacım yok. Paça lastiği. Lastik 2 santimlik. Şöyle bakın. Fiyatlar böyle. Yassı lastik 50 lira.
Tanıdığım olduğu için herhangi bir sorun yaşamam diye düşünüyorum.
Ne? Yastık alezi.
Yarına var mı randevu?
65 lira. Anam ne çirkin. Ne ki bu? Baksanıza rengarenk gelmiş. Allah'ım ya. Cam kupa altılı. 149 lira şunlar arkadaşlar. Burada plastikler var. Peçetelik. Şöyle bölmeli organizerler var şunlardan. Aslında bunlar iyi ya. Böyle kahve falan koymak için. Bakın şöyle sepet gelmiş. Annem ne konur buna? Çok güzel bir şey ha. 39 lira. Neymiş? 4 bardaklı sürahi seti. Altılı çay bardağı arkadaşlar. Bunlar herhalde olan şeyler, yeni gelmemiş. Şimdi ben şöyle bir ipleri arayayım. Bakın 129 liraymış çay bardağı. İplere bakayım. Bakayım nereye koymuşlar, bir sorayım. Aa ne güzel. Mini boya kalemi. Küçükler için. Ya şu stickerlara bayılıyorum. Vallahi insanın küçük olası geliyor gerçekten. Öyle. Şu kavanoz da güzelmiş ha. Ha, plastik. Aynen plastik. Tatlı kasesi 35 lira. Arkadaşlar saatler 8 oldu. Hatta 8'i, evet yok 8 oldu. 8'e çeyrek kala çıktık dükkandan. Hemen minibüse atladık. Geldik evimize. Şöyle olmazsa olmaz şoka uğradım. Bir tane ekmek aldık. Daha sonra peynir evde hiç kalmamıştı. Peynir aldım.
Şu kaşar peynirleri indirime girmiş. 700 gram 180 liraya bir tane bundan aldım. Bir de şu Mis'in 600 gramlık peynirinden aldım. Bu da indirimdeydi. Öyle. Sadece peynir eksiğimiz vardı bugün. Onları aldım geldi. Yemeğimizi hemen ısınmaya koydum ama altını bayağı bir kıstım. Makarna haşlıyorum bir yandan da. Çay suyumu koydum. Hatta şu üstünü alayım da üstünü daha boşaltmadım. Ondan sonra bir tane tencere çıkarttım. Bu tencerede şey yapacağım. Birazdan mercimek çorbası koyacağım. Yarın için. Bir de zeytinyağlı Ayşe Kadın yapacağım. Ayşe Kadın da dolapta var. Geçen hafta pazardan almıştım. Dün baktım hiçbir şey olmamış. Zaten şöyle söyleyeyim, pazarın sebzeleri rahat bir hafta dayanıyor yani. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor. Öyle yani bir hafta hiçbir şey olmuyor. Taze, bayağı taze satıldığı için. Direkt halden geldiği için pazara. Her neyse, şimdi ben şunları bir kaldırayım arkadaşlar. Ondan sonra bir yandan hem şu Ayşe Kadın'ı hayıklayayım. Ayşe Kadın'ı ayıklayayım. Hem de karnabaharım falan ısınsın, makarnayı koyarım. Şu çekmeceden makarnayı da çıkartayım da. <laughs> Geçen aldığım pasta villanın makarnasını haşlayayım. Dün de aslında bu karnabahar dün biterdi. Dün şey aldık. Neydi o ya? Tavuk pirzola. Aynen, tavuk pirzola aldık. Bu diğer bir tane daha almıştım ya makarna. Onunla tavuk pirzolayı dün yaptım. Izgarada hemen böyle yaptım. Onu yedik. O yüzden de karnabaharı sıra gelmedi arkadaşlar. Şöyle rahat dolu dolu 3 tabak çıkar. Evet arkadaşlar, tam saatlerimiz 8.30. Burada fasulyeyi böyle ayıkladım, saplarını doğramadım ama hızlı hızlı suya koydum. Soğanımı doğradım. Mercimek çorbamı koydum. Çaktırmayın, içine pırasa da koydum arkadaşlar. Ekstra bir vitamin olsun. Kırmızı kapya biber de koydum. Böyle sebze çorbası gibi oldu yani. Ama mercimek çorbası. Burada brokolim var. Şöyle salatasını yaptım brokolinin. Zeytinyağı gezdirdim. Limon sıktım. Tuzunu da dökeceğim. Yemeklerimizi koydum. Turşu şöyle çıkartayım. Yoğurt da çıkartacağım. Şöyle de tereyağlı sade makarna haşladım. Karnabaharımız da daha var. Bir, bir buçuk tabak falan bir çıkar yani. Öyle bakalım, çorba biz yemek yiyene kadar pişer. Zeytinyağlı fasulyeye koydum arkadaşlar pişmeye. Şöyle bolcana. Elimde doğradım bu sefer soğanları ince ince. Ay şeklinde. 4 tane de sivri domates. Bolca sarımsak. 5 diş falan sarımsak var orada. Şöyle biraz altını kısalım. Orta ateşte pişsin. Makarna haşlamıştım zaten. Tereyağlı makarnamız var. Burada da Çorbamız hazır. Şöyle bakın. Hemen blenderdan çektim. Şu kaşığını çıkartayım içinden de. Çorbamız da hazır. Mis gibi menümüz tamam arkadaşlar. Fasulyemiz de pişince tamamdır. Ne yaptım? Şimdi çay koymaya geldim. Şöyle birer bardak daha çay içelim eşimle. Birer bardak içtik. Saatlerimizi 12 yaptık arkadaşlar. Yemeğim tabii ki de çoktan pişti. Daha şey ama ılık, sıcağa yakın bir ılık. Şöyle az sulu mis gibi fasulyemiz pişti. Yumuşacık oldu, lokum gibi. Bir ocağım silinecek. Şimdi onu bir hemen halledeyim de. Bunu muhtemelen dolaba koymayacağım. Bu böyle. Cam açık zaten. Camın dibinde kalsın. Şunları dolaba koyacağım. Bu zaten aynen soğumuş. Bu da aynı şekilde. Şu ocağı bir halledeyim. Mahvolmuş ocağım. Şunları dolaba atalım. Yarın afiyetle içeriz bakalım. Vallahi yalan yok, şöyle üstünkörü alacağım. Temizlik mendilleriyle yarın detaylı silerim. Şöyle bir yağı pisliği gitsin de. Ya öyle vıcık vıcık yağlı değil de salça malça işte batmış. Yemek yapınca öyle oluyor. Bu bezler ocakta da güzel oluyor ha. Güzel yani, temizliyor. Öyle yüzeysel temizleyeceksiniz, gayet güzel oluyor yani günlük.
Evet, <laughs> ocağı sildim arkadaşlar. Dediğim gibi üstün körü sildim. Sadece öyle yemek şeylerini salça falan dökülmüş diye onları almak için. Yarın detaylı temizlerim. Çok da öyle pis değil zaten. Değildi zaten daha doğrusu. Öyle yemekleri dolaba koydum. Tezgahımı da sildim. Ben gidiyorum artık arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım. Hoşça kalın.